Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün yine bir bitkisel üretim videosu ile birlikteyiz ve mum çiçeklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanızı rica ederim. Videomuzla ilgili duygu düşüncelerinizi videomuzun yorum bölümünde paylaşabilirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Evet kıymetli izleyicilerim, mum çiçeklerimiz bugün 1 Ağustos 2022 ve şu anda 4. kez çiçek açıyorlar bu yıl içerisinde. Ocak ayında açtı, Nisan'da açtı, Haziran'da açtı. Şu anda 1 Ağustos 2022. Gördüğünüz gibi yine mum çiçeklerimiz tomurcukta ve çiçekte. Sağ taraftaki ve sol taraftaki, bakın sağ taraftakinin şurada sağ üst köşede daha henüz açılmamış tomurcukları da mevcut. Akşam gece kalktığımda çok güzel bir koku vardı odada. Şu sol alt köşedeki dün akşam açmış, hemen yanındaki henüz açmamış daha. Diğerinde de tomurcukları görüyorsunuz. Solda ve sol üst köşede şu anda bu şekilde. Kıymetli izleyicilerim, tabii ki mum çiçeklerimiz burada arka planda da görüyorsunuz. Güneş ışığını sabahları alıyor. Daha sonra güneş yukarıya doğru çıktığında ise sol tarafta şiddetli güneşi kesmek için bir buzlu cam var. Ondan sonra da teras bölümü zaten. Burada güneş alacak bir noktada hem aydınlık hem de güneş, sabahları güneş alıyor, daha sonra da aydınlıkta kalıyor. Bütün gün bu şekilde. Kışın da burada baktık. Mum çiçeklerinin çiçek açıp açmaması tamamen sizin onları bakım şartlarınıza bağlı. Geçtiğimiz günlerde bir iki takipçimizle sürekli mum çiçeğimiz çiçek açıyor diye söylediğimizde bize videosunu paylaşır mısınız demişlerdi. Çünkü sürekli çiçeği yanımızda taşıyamadığımız için hem bulunduğu ortamı hem de çiçeklerin durumunu göstermesi açısından bu videoyu paylaşıyorum. Şimdi şu şekilde çiçek açmış olan mum çiçeğimizi saksının dibinden tutup bulunduğu yerde yukarıya doğru kaldırıyorum. Bakın altında herhangi bir su birikmesi yok. Şöyle kaldırayım. Ama toprağı yaş. Toprağı kuruyunca su veriyorum.
Bunlar geçen aydan Haziran sonunda, Haziran'da açıp Haziran sonunda dökülen çiçeklerimiz. Dediğim gibi bugün 1 Ağustos 2022, bu çiçeklerimiz dün akşam açtı. 10-15 gün açık kalıyor. Tekrar dökülüyor. Bir 15 günlük dinlenme süresi. Tekrar ondan sonra yavaş yavaş çiçek. Yani 2 ayda bir çiçek açıyor şu ana kadar. Dördüncü çiçek bu sene. Bakalım yıl sonuna kadar daha kaç defa çiçek açacak. Bildiğiniz gibi buradan çiçek açıyor. Aynı çiçek salkımının olduğu yerden tekrar çiçek çıkıyor. Burada kaç defa çiçek açtığını, ne kadar uzun, ne kadar çok çiçek açtığını buradan da anlayabilirsiniz. Oldukça fazla çiçek açmış durumda. Mum çiçeklerimizi çoğaltmıştık biliyorsunuz. Bunları saksılara geçirilmesini yapacaktım bu hafta. Ancak mum çiçeğimiz tomurcukta olduğu için hemen bu tomurcuklu halini sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü daha önce bir türlü denk gelip tekrar bu çiçek açtığını takipçilerimizle paylaşamamıştım. Birebir de görüştüğümüz veya mesaj yazan takipçilerimiz merak etmişlerdi çiçeğin çiçekli halini ve bulunduğu yeri. Ben de onu şimdi sizlerle paylaşıyorum. Evimizin güneye bakan tarafında, terasta, direkt güneş ışığı üzerine şimdi gelmesin diye öğle vaktine doğru, çünkü saat 12. Brandayı, tenteyi çektim terasın üzerine. Kısmen gölge oldu terasımız. Ve bunlar bu ortamda bu şekilde kalıyor. Evet kıymetli izleyicilerim, bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman sağlıklı ve mutlu olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.